Merhaba arkadaşlar, Burak GTA 5'lerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 5 modlarında manyakça bir modla beraberiz efendim. GTA 5'te ineğe bineceğiz. İneğe binme modu da oynayacağız. Evet, çok enteresan bir mod. Öncelikle burada <laughs> harbiden ineğe bineceğim abi GTA'da. Yani bu GTA'da daha neler yapacağız bilmiyorum. Burada görüyorsunuz güzel boynuzları olan, melün melün bakan, ulan hayattan bezmiş, biraz da hayattan bezmiş yani. Ulan da bir süt vermekten ciğerim soldu diyen bir inek abim. Ne oldu lan? Çok acayip bir şey yaşandı. Neyse, burada çok enteresan. Oğlum ne oldu lan bana? Neyse, burada güzel bir inek abimiz var. Kendisiyle arkadaşlar bir yolculuğa çıkacağız. Gezeceğiz, tozacağız. Bakalım inekle başımıza neler gelecek. Yalnız benim silahlarım milalarım gitti. Hepsini bir geri alayım abi. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız ineğimize biniyoruz. Hadi bakalım inek. İneğe neler yapacağım? İneğin kapısı var. <laughs> Tamam, ineğe bindik arkadaşlar. Gayet güzel bir pozisyon aldığımızı düşünüyorum. İnekten traktör sesi geliyor. Bu da özel. <laughs> Bu da güzel bir özellik. Tabii ineğimizin birçok gücü var. Öncelikle ineğimiz zıplayabiliyor. Bakınız, hoppa! Aman yarabbi. Aman yarabbi. İnek orada bir şey çarptı. Arkadaşlar inek zıplayabildiği gibi aynı zamanda roket de atabiliyor. Hazır. Puah! Ulan kaçırdık ha. İnek drift. İnek drift. İnek drift. İnek drift. Gelin lan buraya. İnek marş basmıyor inek. Ay <laughs> korktum lan. Ha, yakaladım onları, yakaladım. Hoppa. Oo! Siz mi keseceksiniz lan hep bizi? Evet arkadaşlar, şuradan o uçağa uçabilir miyim abi? Ha? İneğe bak. <laughs> Memeleri falan sallanıyor her yere abi, şuna baksana. Abi çok iyi bir mod ya arkadaşlar, oynadığım en eğlenceli modlardan bir tanesi gerçekten. İnekten çıkan seslere bak, yaptıklarına bak ineğin. Roket de atabiliyor abi, inanılmaz bir inek. Yalnız buradan aşağı düşersek ne olacak onu da merak etmiyor değilim ha. İnek. İnek Bey ne yapıyorsunuz? Lan buradan aşağı nasıl dalacağım ki ben? Dur ineği bir düzeltmem lazım. İnek düzelir misin canım? Allah düzelmiyor biraz. İneğin kapısı kapıldı. İneğin kapısı kapandı. İnek yanıyor. Allah ızgara oldu bizim inek. Oğlum meteor gibi düşüyoruz yemin ediyorum. Aa! Yaşıyor. Yaşıyor. Abi yalnız yüzemiyor. Şu tarafa gitmem lazım, dur. Ulan çok komik bir görüntü. <laughs>
Great cops. Fucking beautiful.
Haydi inek. Haydi inek. Abi memelere bak ya. Oğlum kurtulayım artık şuradan. Akın. Akın. Tamam, space'e bastıkça zıplıyor arkadaşlar. Havada da zıplayabiliyor gerçekten. Ayaklara baksana. Dur lan, FPS'de nasıl gözüküyor acaba? FPS'ye geçilmiyormuş tüh. Heh, kurtulduk ineğimizde, tamam. Harikasın inek. Hayır inek. İnek hayır inek. Woohoo. Fire in the hole, fire in the hole, götleme. Bu ineğin yalnız kıçı bayağı acıdı galiba. Bu sefer daha güzel bir ineğe bindik. Bu bayağı bildiğin süt ineği yani, siyah beyaz İneklerden bir tanesi. Oo inek bey ne yapıyorsunuz? Yine oraya buraya çarpıyorsun. İneğin de her yere götü başı ayrı çarpıyor. Şuna bir çarpsak ne olur?
Watch the fuck out, will ya?
Oo. İnekle uğraşmayacaktın lan. Dur şuna da çarpayım.
Ah, this is total bullshit.
Geliyorum.
Oh, shit, sorry.
<laughs> Dur şunu da. İnek kurbanda kaçtı, durdurulamıyor.
Crap.
<laughs> Dana kaçtı, durdurulamıyor arkadaşlar.
You got lucky, buddy.
Oo iyi koydum ha. Dur şuna da bir koyayım. Oh. Kardeşim bak, inekle uğraşmayacaksınız. O inek halkın insanıdır. Dur rokete dikkat edeyim de şuna koyayım. Hop. İşte bu. İşte bu inekler. Ye ye ye. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. İnek bey ne yapıyorsunuz yine? İnek bey. Aa bu bayağı möğlüyor lan. İnek bey kendinize gelin oğlum. Evet ızgara inek arkadaşlar, gördüğünüz gibi alttan ısıtmalı, yanlardan falan. İnek dediğim böyle olur zaten. Hop inek drift. Şimdi oyunda zaman ilerliyor değil mi? Zamanı dondurmuşum. Arkadaşlar geceye alalım, ineğe kara atmayı deneyelim. Ne olacak cidden merak ediyorum. Oy pardon inekçi. Şu yolu bir aç. Açın lan yolu. <laughs> İnekle askeri üstü basacağım. <laughs> Allah'ım yarabbim çok iyi bir mod ya. Ama önce bir ineğe kara atmayı deneyelim arkadaşlar. Atabilecek miyiz merak ediyorum. İnek bey harikasınız, yemin ediyorum süpersiniz ya. Şuna bak, gidişlere bak, bak bak bak, hareketlere bak bak, görüyor musun? Evet arkadaşlar şimdi ineğe kara atmayı deneyeceğiz. Yalnız tabi şuradan zıpla inek. Oo zıplayamadık lan. Oo dikkat. Yalnız karıların olduğu mekana doğru gitmek lazım tabi. İnekle alemlere akıyoruz görüyorsunuz. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Burak oyunda da ineklerle alemlere aktık. Oo!
You moron!
<laughs> Abi mod çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli ama. Yani harbiden ineğe binme modu. Yani oynadığım en eğlenceli modlardan bir tanesi olmuş. Nerede lan bu inek?
Ah, just in case I wasn't having enough fun already.
Ay inek diyorum karı lan. Bu nasıl bir tip lan? <laughs> Boynuzumu soktum. Boynuzumu soktum sana lanet herif. Kar istiyorum. Kar istiyorum.
Fuck this
Abi aradan geçeriz diye düşündüm ama geçemedik ya. Oğlum bu karılar harbiden nerede ya? Ha galiba bu mu? Yok lan bu normal karıymış. <laughs> Abi şu ana caddede, şu caddenin üzerinde bir yerde olması lazım ya. Şurada bir yerde. Niye yok ya? Allah Allah, artık sokaklar bomboş ya. Aha buldum. Aha buldum. Selam canım, ne haber? Dur şunu atayım şunu. Pardon pardon, arabayla. Ya hemen korkup kaçıyorsunuz ya. Vallahi arkadaşlar aramasak kaynar ortalık yani. Motosikletten geçilmez. Şimdi biz bulamıyoruz. Olaya görüyor musun ya? Ulan hep böyle olur zaten ha. Bir şeyi ararsın bulamazsın, tamam mı? İşin düşer. İşin düştü kardeşim. Burada bu inek kardeşimizin kendisi bak askere gidecek. Anlatabiliyor muyum? Bu kardeşimizin bir ihtiyacı var. Galiba şuradaki karı ama. Aha da bulduk ha. Selam canım, ineğinkini tatmak ister misin he? Gel atla. İneğim ben. Oğlum bu karının umrunda değil miyim? Bu karının umrunda değil miyim? Bu karın niye onun... Sen ineği takmıyor musun? Sen kimsin lan?
Get out the fucking way.
Oğlum karı ineğinkini gördü öldü. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben bu iş için yani oyunda hiç hayatımda bu kadar bu karıları aramadım yani. Nerede bu karılar? Nerede bu? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Oğlum nerede bunlar harbiden ya? Allah Allah.
Look out!
Yok arkadaşlar bulamıyoruz karıyı, görüyor musun? Karı bitmiş. Karı bitmiş. Karı bitmiş. Oo, şu mekana bir... Ne yapıyorsunuz lan burada ipneler? <laughs> İyi bir saldırı yaptık orada. <laughs> İpnelerin mekanını bastık inekle, güzel, tamam.
Sorry about
Şimdi şuradan bir
Great cop.
bulalım artık bir tane ya. Bir tane ya, çok bir şey istemiyorum.
Fucking beautiful.
Bir tane buluyorum, o da vermiyor manyak. <laughs> Dur bakayım dur. Ha şunlar sanki işler mi? Dur bakayım. Aha aha buldum abi, tamam baba buldu. Yalnız şu polisi peşimden yine bir atayım. Şunu da şöyle yapalım, tamamdır abi. Ha. Selam canım.
Hey there.
Abi ineği gören kaçıyor, ineği gören kaçıyor. Nasıl bir şey varsa bu inekte. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi inek dayanamıyor. Çıldırdı adeta. Buraya gelince kafayı yedi bakın. Eli ayağı durmuyor, görüyor musunuz? İçeri sok beni, içeri sok, artık dayanamıyorum diye burada debeleniyor. İçeri girmek istiyor. Hemen o zaman İnek Bey'le saldırıya başlayalım. Evet İnek Bey gerçekten güzel bir giriş yaptı. 10 numara bir giriş. Gerçekten harika bir giriş değil, giriş değil, girişti İnek Bey. Bu arada polisimiz kapatmıştık. O hala kapalı mı, ona bir bakalım.
Ha tamam. Şimdi içeride mevzular başlayacak. Evet, İnek Bey'le içeri gir. Oh, tarıyorlar İnek Bey bizi. Yalnız İnek Bey beni de korumanız lazım. Çünkü ben sonuçta üstünüzdeyim yani. Gerçi ineğin bir de koruyucusu var galiba ha. Vallahi bilmiyorum da. Kim ulan bana sıkan ha? Ha. Oo, güzel dönmedik mi? Ya size soruyorum, güzel dönmedik. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? İnekle karşı. Oo, ineği bayağı pis koydular ama. İnek de şu an çıldırdı. Gerçekten şu an çok kızgın. Ah.
Hey, keep moving.
<laughs> Abi. Abi orada demin ne yaşandı öyle ya? İnek Bey. Ulan bu da beni Oha, vuramadı öküz beni. Oğlum burada bug gibi bir şey oldu ha. Yalnız bizde ölümsüzlük de varmış, haberim olsun da. Abi ineğe binelim. İneğim bozuldu. İnek. Ulan inek de ölümsüz çıktı ha bu. Evet arkadaşlar, ikinci ineğimiz hemen olay yerine intikal etti. Oo, yalnız acayip sıkıyorlar ha. Ulan siz sıkarız, bizde yok mu lan roket? Ha? Bizde yok mu lan roket? Oo, burası yalnız karıştı. İnek şu an. Evet, İnek Bey buraların adamı değilmiş. Bunu öğrenmiş olduk yani. Evet, İnek Bey dışarıdaydı. Şuraya bir... Allah! Hadi hadi hadi, güzel güzel güzel. Tamam güzel abi. Şuradan bir dönebilir miyim? Galiba dönerim. Güzel. Tamam. Ha. Hiç başarılı. Abi yalnız şu an <laughs> hiç hoş bir pozisyon değil bu. Oo, ineğimin götü kanıyor. Götü kanıyor ineğimin. Ha, tamam. Ha, şimdi gelin bakayım. Hadi bakalım inek saldırısı. Size boynuzlarımla dalarım işte. Oh. Yerine tatak 10 numara boynuz taktım yalnız harbiden. Çok pis bir boynuzlama gerçekleşti orada. Şuradan geri gireyim abi de. Asıl alana bir giriş sağlayalım artık ya. Bu İnek Bey şuradan giremiyor musunuz lütfen? Lütfen girer misiniz içeri İnek Bey? Heh. Tamam onlar orada abi. Ben şuradan bir oraya atlarım bizim inekle. Çılgın inek modu yemin ediyorum. Ha tamam. Güzel. Şimdi içeri girdik abi. İçeride F-16'ya bir dalacağım inekle. Ulan yaptığımız işlere bak yemin ediyorum. Bu ne manyak bu mod ya. Dur şu arkadakini bir önce yok edelim. Şunu bir yok edelim. İnek Bey'in olduğu yerde öyle durulmaz kardeşim. Şuna bir koy. Oo! İneğin inanılmaz bir gücü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten muazzam bir gücü. Şunu da patlatır mı? Oo! Ya ona yemedi. Ona yemedi abi. Aman aman. <laughs> Ona da yanlışlıkla roket attım. Tamam bu da gitti. O da gider mi? Oo, tankla kapışıyoruz o zaman. Vay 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 inek be, neymişsin sen be? Vay benim koçum yiğidim be. Dön bakayım inek. İnek oğlan. Ha, şuradan bir koy abi şunu.
İnek saldır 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 saldır. Heh, tankı patlattı. İşte ineğin gücü dostum. İneği hafife almayacaksın abi. İneğin ne zaman nereden ne çıkaracağı hiç belli olmaz. Her an bir yerden bir şey çıkabilir bu ineğin. Arkadaşlar bu videonun altına bu arada yine istediğiniz mod videolarını lütfen yazın. Bu bayağı eğlenceli bir mod videosu oldu diye düşünüyorum. Ben çok eğleniyorum. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Yani inekle yapabileceğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Dur şurada uçan bir helikopter vardı. Onu avlamak istiyorum ama. Nereye gitti lan o? Burada bir yerde uçuyordu. Onu bir bulsam aslında çok hoş olacak ama. Bakıyorum da uzaklaşmış abi galiba. Galiba ineği gördü kaçtı tabii. O da gitti. Güzel, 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 güzel. Bak diğer tankı da hallettik. Şuralarda bir o da gitti. İnek baba ya. İnek baba büyüksün ya. Tamam. Şuraya çıkayım lan. Dur lan, inekle oraya çıkacağım. Güzel, güzel. Çıkacak mı? Başaracak mı? İşte inek, hayır be. Az daha çıkıyordum ha. İnek düz düşer. Oo, tamam. İnek düz düşer. Bak ineğimizin adını da bulduk. İnek düz düşer. Tamam abi, her şey tamam ya. Burayı falan her yeri falan edebiliriz. Yani inekle yapamayacağımız bir şey yok arkadaşlar. Çünkü kendisi roket atarlı, roket atabilen ve bir tankla kafa kafaya kapışabilen. Baksana abi tankın ağzına tükürdüm ya. Ah, müthiş bir inek. Müthiş inek. Evet arkadaşlar, bu videoyu biz burada bitiriyoruz. <laughs> Siz de bu videonun altına lütfen istediğiniz mod videolarını yazın efendim. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Manyak inek.